Merhaba arkadaşlar. Selam kankiler, ne yapıyorsunuz lan? Evet, şimdi biz Karasu'ya doğru hala ilerliyoruz. Saat 11'e kaç varmış hemen bakayım. Saat 11.
11:41.
Hayır. O yanlış gösteriyor.
Aa.
Bak saat 11. 10:56. Babaanne burada senin suratın yine göründü. İstediğin kadar sakla. Size bundan sonra oraya yaklaştığımızda açacağım. Oraya gittiğimizde direkt göstereceğim. Yani oraya giderken değil, oraya varmamıza az kala. Ama hala duruyor arkadaşlar. Maviş'in poposunda bir tane kakiş var. Tipe bak. <laughs> Alayım mı Maviş onu?
Şeyi vardı. Yok yok, sürünmüş oraya sadece. Öbürü düştü.
Belki de yeni yapıyor. Bilmiyoruz. Maviş burada duruyor. Maviş artık yolculuklara alıştı. İki kere, yani bir kere Avşa'ya gidip geldi. İki kere Avşa'ya gidip geldi. Yani dört kere Avşa'ya gitmiş gibi oldu.
Bir kere.
Ve dört kere de Karasu'ya gitmiş olacak. Bir kere gitti geldi. İki kere gitmiş gelmiş oldu. Şimdi bir daha gidip gelecek. Değil mi abiciğim? Maşallah 8 tane yolculuk yapıyor ya. Çok iyi. Abi ne yapıyorsun lan? Tıklayacağım arkadaşları. Deli bu arkadaşlar. Karasu'ya bir 10-15 dakika dedemlerin oraya kala bir giderim. Yani çekerim o arada. Aa, kaşım. Kaşımı patlattım galiba. Bakayım patlamış mı? Yok. Evet. Uyumaya çalışan halam. Halam uyumaya çalışıyor herhalde. Zaten tipin görünmez ki, gözlük var. Ama ki görünür baba, gördüler artık hadi. <laughs> Eşim ben, evet.
Eşeksin sen eşek.
Maviş ne oluyor? <laughs> Tipe bak, ağza bak ya. Bir dakika, ben bir şey deneyebilir miyim acaba?
Kaldırma.
Ya niye, dur bir dur. Arkadaşlar sizi Maviş'in evine götürüyorum. Arkadaşlar bakın Maviş. Neredesin oğlum? Gözükmüyorsun ki ya. Arkadaşlar bakın <laughs> Maviş tipe bak. <laughs> Ama geliyor, dur kapıya geliyor. <laughs> Kapı kapı kapan artık kapı. <laughs> O zaman oraya 15-10 dakika kala falan yine videoyu açacağım. Oraya gittiğimizde de direkt bir yarım saat geçtikten sonra da odunları parçalarız. Hadi görüşürüz.